Herkese selam. Tekrardan <laughs> günaydın. Saat şu an altıya geliyor. Çok erken kalktım. Kahvaltımı hazırladım. Şimdi birkaç video izleyeceğim. Ondan sonra çantamı hazırlayıp tekrardan spora geçeceğiz. Hayatımla ilgili şeyler yazıyorum. Sabah erken kalktım. Bugünüm güzel geçecek. Elimde olan şeyler için üzülmüyorum çünkü elimdeler ve değiştirebilirim. Ama değiştiremeyeceğim şeyler için de üzülmüyorum çünkü onlar benim elimde olan şeyler değil. Eğer bu bakış açısıyla bakarsanız kendinize çok yüklenmezsiniz ve ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Bazen yapamasam da çünkü ben de insanım. Her zaman mükemmel olamayız. Zaten mükemmelliyetçi olmaktan kaçının. Sadece kendinizin en iyisi olmak için çabalayın. Çay içiyorum. Vitaminlerimi yutacağım. Sonra çantamızı hazırlayacağız. Şöyle koyalım. Yine omega üç, D üç, multivitamin. Hayır. Evet, şimdi vitaminlerimizi yutacağız. Tekrar sayayım. Omega üç, D üç, C vitamini, magnezyum, bir de yeşillik. Bunları tek de yutacağım şimdi. Yuttum. Suyun hepsi bitti. Vitamin yutarken su tüketimine çok dikkat ediyorum. Çünkü eğer, eğer dikkat etmezsem vücutta sivilcelenme yapıyor. Ya benim öyle, bilmiyorum. Şimdi bunu da yutalım.
Herkese tekrardan selam. Bugün omuz günü. Omuz çalışacağız. Önce ilk vücudumuzu iyice ısındırıyoruz, omuzlarımızı. Burada yüzüm çıkmamış, açıyı pek ayarlayamamışım. Neyse artık idare edin. İlk hareketimiz shoulder press'e geçeceğiz. Arka omuz ve diğer hareketleri çekemedim. Sadece iki tane temel hareketi çektim. Bir tane de ön omuz. Ondan sonra zaten kardiyo yaptık. Karın çalıştık. Bu kadardı.
Herkese tekrardan selamlar. Spontane bir şekilde videoyu açtım. Dışarıdan eve geldim. Suyumu aldım. Bu sefer su içiyorum. Dışarıdan eve geldim. Bugün omuz günüydü. Omuz yaptık ve çok uzun süredir düşündüğüm bir konu hakkında sizinle tartışacağım. Yani ben kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Yorumlarda siz de kendi düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bunlar benim kendi düşüncelerim. Fight Club e, filmini yaklaşık bir on on birinci kez izliyorum. Ve her izlediğimde e, bana yansıttığı felsefe bakış açımı daha da fazla değiştiriyor. Tyler'ın dediği şeyler, bu TikTok editleri veya Instagram editleriyle karıştırmayın. Söylediği şeyler çok felsefik. Eğer dikkatlice izlerseniz dediği şey e, popüler sistemi eleştiriyor. iki bin yılında olmasına rağmen e, çok klişe bile, klişe lanse edilse bile Tyler'ın dedikleri gerçekten çok doğru. Tyler diyor ki film, sahip olduğun şeyler zamanla sana sahip olur. Bu dediği şey gerçekten o kadar fazla doğru ki. Aldığımız kıyafetler, aldığımız bir teknolojik alet, bunlar zamanla bize sahip olur. Çünkü bir moda tutkusu, sosyal medyanın yansıttığı bir moda bizi içine çekiyor ve biz o olmaya çalışıyoruz. Dört dörtlük fizik, dört dörtlük yüz, herkesin aynı düşünce yapısı ama bunlar doğru değil. Herkes aynı düşünemez. İnsanın fikirleri farklıdır. Ama biz toplum olarak, yani sistemin kölesi olarak işte okula gitmekten vesaire bahsetmiyorum. Düşüncelerimizin kölesiyiz. İnsanların düşüncelerine uymaya çalışıyoruz. Ama aslında doğru olan bu şey değil. Bu doğru bir şey değil. Kendi beyin süzgecimizden geçirmemiz gerekiyor. Bazı düşünceler bize mantıklı gelebilir. Onu hayatımıza entegre edebiliriz. Ama her denilen düşünce doğru değil. Aldığımız bir telefon zamanla bize sahip olur. Biz ona sahip olmayız. İlk aldığımız zaman onunla aldığımız için hem maddi açıdan aldığımız telefonu belirli bir yerden sonra yüklediğimiz uygulamalar düşünce yapımızı değiştirir. Çünkü sosyal medya algoritması buna göre işliyor. Çıkaracağı keşfetteki videolar sizin düşünce yapınızı değiştirmek üzerine kurulu olduğu için yavaş yavaş sistemin bir kölesi oluyoruz. Bu illa işte dokuz beş işe, hep motivasyon videoları görüyoruz. İşte dokuz beş işe gitme, işte şöyle yap. Tamam, buna belki zorunda olabilirsiniz ama sorgulamamanız çok kötü bir şey. Eğer sorguluyorsanız zaten bir şeyler değişecektir illa hayatınızda.
Ya bu gerçekten kesinlikle sorgulanması gereken bir şey. Hayatı niye yaşıyoruz? Neden hayatta varız? Niçin yaşıyoruz? Hayatımızdan memnun muyuz? Memnun değilsek neden memnun değiliz? Ve memnun olmak için ne yapabiliriz? Hayatımızda neleri değiştirebiliriz? Tyler bir yerde de diyor ki sadece her şeyi kaybettikten sonra özgür olabiliriz. Ha? Düşünce yapısı olarak bakın ya da e, somut olarak bakmayın. Soyut olarak da bakabilirsiniz. Diyor ki sadece her şeyi kaybettikten sonra özgür olabilirsiniz. Yani düşünceleriniz bile bir yerden sonra sizi kölesi yapar. Düşüncelerin kölesi olduktan sonra zaten siz özgür olamazsınız ki. Özgürlükten uzaklaşırsınız. <clears throat> Friedrich Nietzsche'nin de çok güzel bir kitabından bir sözü var. Bir uçuruma uzun süre bakarsan uçurumda senin içine bakmaya başlar. Sorgulamadığımız takdirde onun kölesi oluyoruz. Koyuna dönüşüyoruz yani. Ee, bir film, bir kısa bir yerde de alınan Starbucks kahveleri, alınan IKEA mobilyaları. Çünkü bunlar bize algı yönetimiyle hayatımızda sanki onları almazsak yaşayamayacakmışız gibi davranılıyor. Mesela Starbucks'tan bir kahve almazsak güne ayılamayacağız. Ikea'dan ev eşyası almazsak Ikea'daki gibi bir evimiz olamayacak. Evimiz güzel olmayacak. Yani bu algılara takıldıkça insan kendini içten içe yemeye başlıyor ve parasını, kazandığı küçük bir maddi miktarı oraya harcıyor. Bunlar sizce doğru mu? Tek taraflı okulun anlattığı güne kadar anlatılan bize doğrular yanlışsa neden bunu sorgulamıyoruz? Bazı konfor dışı şeyler neden bize çok iyiymiş gibi lanse ediliyor? Mesela sosyal medyada yaşanılan yalan hayatlar, yalan rutinler, çekilen videolar insanları neden kötü etkiliyor? Neden insanlar o karaktere dönüşmeye çalışıyor? Neden kendine güzel bir karakter çizmek yerine o karaktere dönüşmeye ve hep aynı bir kalıba girmeye çalışıyor? Neden bunu yapıyoruz? Neden kendimiz olmuyoruz? Neden kendi düşüncelerimizi tartıp kendi düşüncelerimize saygı göstermiyoruz?
Evet, bazen gerçekten çok <laughs> düşünüyorum. Mesela erkeklerde artık sorumluluk almak, maskülenliğin bitişi, sorumluluktan kaçmak, insanlarda, bireylerde marka takıntısı, kadınların hep aynı bir şekilde girmeye çalışması, hep aynı düşüncelere, aynı güzellik algılarına girmeye çalışması. Bunların hepsi dünyanın şu anki sosyal medya algısından dolayı böyle. Ama bunları sorgulamamız gerekiyor gerçekten. Çünkü gerçekler bunlar değil. Tamam, güzellik algısı e, şu anda dünyada çok önemseniyor ama biriyle oturduğunuz zaman gerçekten bir kaliteli sohbet etmek istediğinizde onun güzelliğine bakmıyorsunuz. Onun sohbetine, onun karakterine, onun düşüncelerine bakıyorsunuz. Eğer kaliteli bir sohbet edecekseniz. <clears throat> Eğer Friedrich Nietzsche'nin üst insan, tabii ki bu çok derin bir konu ve çok fazla okunması gereken bir şey ama üst insan olarak işlediği felsefede insan kendini sorgulamıyorsa bir koyun, gerçekten bir koyun oluyor. Niye sorgulamıyorsun? Sen niye hayata geldin ki o zaman? Birinin kölesisin. Baktığında böyle. Gerçekten hayatımızı sorguluyor muyuz? Olduğumuz, yaşadığımız toplumu sorguluyor muyuz? Gittiğimiz okulu, okuldaki dersleri, bu en kıs, en küçük şeyden başla. İşte aldığımız oksijeni <laughs> sorguluyor muyuz? Tabii ki bu kadar delirmenize gerek yok ama başta yapmanız gereken şeyler, ben bunu kendimde yapıyorum. Karakterinizde mesela bazı şeyleri sorgulayın. Size öğretilen şeyler sizce doğru mu? Olmayabilir. Bunu niye araştırmıyorsunuz? Neden sorgulamıyorsunuz? Bunlar çok küçük şeyler gibi gözükse de aslında çok büyük şeylerdir. Toplum modern algısına uy- uymayabilirsiniz. Eğer <clears throat> şöyle bir sıkıntı da var. Popüler kültüre eğer uymazsanız, popüler kültürden kaçarsanız sizi sanki bir kurt kapacakmış gibi lanse ediliyor. O topluma uymazsanız yalnız kalırsınız. Yalnızlık kötü bir şey değil. Kendinizi geliştirirsiniz. Yalnız kalmaktan korkmanıza gerek yok. Eğer bozuk insanlarla bir araya gelmektense yalnız kalmak bence gayet okey. Eğer siz yalnız kalırım, işte benim yanımda kimse kalmaz diye popüler kültürün yanında bir köle oluyorsanız sizin hayatınız yok ki. Başka bir kişinin başka bir hayatını yaşıyorsunuz. Yalnız kalmak korkulacak bir şey değil yani. En azından kendi hayatınızı sorgulayıp kendi kararlarınızı vermiş oluyorsunuz. Başkasının değil. Başkası sizin adına karar vermiyor. Başkası size şunu yapın demiyor. Siz kendi hayatınızı kontrol ediyorsunuz ve beyninize neler yapması gerektiğini siz söylüyorsunuz. O size söylemiyor.
İstemediğiniz bir şeyi size kimse yaptırmaması gerekiyor. Bunu sorgulamamanız lazım. Ama kimse sorgulamıyor toplumda. Çünkü herkes aynı döngüde, aynı şeyin içinde gidip geliyoruz. Tabii ki şu anki durum, şartlar, belki maddiyat olur, manevi olur, maddi olur. Ama bazen bir hayata dur deyip bunları düşünmemiz gerekiyor. Ya benim fikrimce böyle. Ben de kendi düşüncelerimi size lanse etmek için bu videoları çekiyorum. Bana bir anı kalacak. Belki bundan iki yıl sonra farklı düşüneceğim. Ama gerçekten hayatın en ince raddesine kadar sorgulamamız gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. Ben kendinize şu sözü hatırlatın. Sadece her şeyi kaybettikten sonra özgür olabilirsiniz. Kafanızda belli kalıplaşmış düşünceler varsa ve bu düşüncelere uymak zorunda hissediyorsanız bunları gerçekten sorgulayın. Ben bunu hayatımdan çıkartırsam bu benim için en fazla ne olabilir diye düşünün. Yapmak istemediğiniz şeyleri yapmayın. Eğer düşüncelere boğuluyorsanız ve çıkamıyorsanız bir sonuca vardırın. Eğer vardırmazsanız zaman bunu sizin için yapmayacaktır. Zaman belki şeyleri, bazı şeyleri acınızı indirebilir ama tamamen geçirmez. Geçirecek olan sizlersiniz. Ve gerçekten de sosyal medyaya bakıp lütfen yalan hayatlara inanmayın. Kendi hayatınızı en iyi yapmaya çalışın. Kendi rutininizin en iyisini yapabilirsiniz. Mesela ben beş gün erken kalkan biriyim, dört gün. Ama üç gün erken kalkmıyorum çünkü hayatım ona göre. Ben e, dört gün erken kalktım, bazı işlerimi yaptım. üç gün yapmıyor muyum? Hayır, yapıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Barış Özcan da şey diyordu. Kalk ve yap. Eğer öğlenden sonra yaparsanız bazı şeyleri yaparsınız. Sabah da yapsanız, öğlen de yapsanız, eğer o gün bir şeyleri yapıyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Bunu sabah yapmanız, akşam yapmanız bir şey fark etmiyor. Tamam, belki kafanız sabah daha iyi alıyordur dersleri veya öğlen daha iyi alıyordur. Ama bir şeyi kendinize şartlamayın. İşte ben sabah yedide kalkacağım, şunu yapacağım, beslenmem mükemmel olacak, spor yapacağım, onu yapacağım. Bu kadar mükemmelliyetçi olmayın lütfen. İlk önce küçük adımlarla başlayın. Spora mı gidiyorsunuz? Spor idmanınızı haftada dört gün yapın. Sonra beslenmenizi yaparsınız ya da yapamazsınız. Ama en azından spora gitmeyi başardınız. Evet, bugünkü konumuz <laughs> buydu. Koyun olmamak için sorgulamayı unutmayın. Belki de hepimiz bir koyunuz ya da değiliz. Ya da bu videoyu izleyenlerden bazıları belki de hayatını gerçekten çok iyi sorguluyor ya da sorgulayamıyor. Ben bu düşüncelerde çeliştiğim için videoyu çekiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve yorumlarınızı gerçekten çok gerçekten okuyorum. Depresif olmayın. Ben bugün çok kahve içtiğim için gece bir daha kahve içmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Things you own end up owning you.